Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda belirli integrale geçiyoruz. Yani 5. integral testinin çözümlerini yapacağız. Hadi bakalım birinci soruyla başlayalım. Ne yapıyorduk belirli integralde? Önce belirsiz gibi çözüyoruz. Yani kimin türevi 2'dir diyoruz? 2x'in. Sonra üst sınırı ve alt sınırı x yerine yazıyoruz. Yani 2 çarpı 7 eksi 2 çarpı 1 diyoruz ve cevaba ulaşıyoruz. Yani 7 kere 2 14 eksi 2, doğru cevabımız 12 deyip Denizli'yi işaretliyoruz. İkinci sorudayız. Yine integral var. Ne yapacağız? Önce güzelce 4x'in integralini alacağız. 4 çarpı x kare bölü 2 diyeceğiz. Üssü 1 arttır, arttırdığına böl. Sınırları koyacağız. 2 ve 1 diyeceğiz. 4 çarpı önce 2 koyacağız. 2'nin karesi bölü 2 diyeceğiz. Eksi sonra yine 4 çarpı bu sefer 1 koyacağız. 1'in karesi bölü 2 diyeceğiz. 2'nin karesi 4. 2'ye böl 2. 4 ile çarp sol taraf 8. Sağ taraf 2. 8'den de 2 çıkaracağız. Cevabı 6 olarak bulacağız. Üçüncü sorudayız. Yine integral alalım. X karenin integrali x küp bölü 3. Sınırlarım ne? 5'e 2. Önce x yerine 5 yazacağız. 5'in 3. kuvveti bölü 3. Sonra 2 yazacağız. 2'nin 3. kuvveti bölü 3. 5'in 3. kuvveti 125. 2'nin 3. kuvveti 8. Farkını kaça böleceğiz? 3'e. 125'ten 8 çıkarırsak 117 yapar. 117'yi de 3'e bölersek 39 yapar. Cevabımız da Edirne olur. Dördüncü sorudayız. 3 kök x dx ifadesinin değeri kaçtır? Hemen ne yapalım? Kök x'i x'in 1 bölü 2. kuvveti diye yazalım. Sonra gidelim. 3'ü başa atalım isterseniz. Ardından x üzeri 3 1 bölü 2'de üssü 1 arttır. 3 bölü 2 arttırdığın sayıya böl. Hemen 3 bölü 2'ye böl. 4 yaz, bir de 0 yaz diyeceğiz. Tabii ki buradaki 3 bölü 2 başa 2 bölü 3 diye geçebilir arkadaşlar. Yani 3 çarpı 2 bölü 3. Sınırlarımız bu arada x üzeri 3 bölü 2 demek karekök x küp demektir. Sınırlarım 4'e 0. Ne yapalım? Hemen x yerine 4 yazalım. 64 kök 64 olur. Başta da 2 var. 3'ler gitti. 0 yazmama gerek yok. 0 yazınca zaten karekök 0 0 olacak. Kök 64'ün de 8 olduğunu biliyorum. 2 çarpı 8'den doğru cevap 16 Denizli olur.
Evet, 5. sorudayız. Verilen integralin değeri kaçtır diyor. Hemen yapalım. Şimdi öncelikle şuradaki 3x eksi 2'ye u diyelim. 3x eksi 2'ye u dediğimizde diferansiyel alırsak 3dx eşittir du olacaktır. Yani dx yerine du bölü 3 yazabilirim. Hemen sınırlarımızı da değiştirelim. Lütfen belirli integralde değişken değiştirme yaparken sınırları değiştirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yani ne yapacağız hocam derseniz, x yerine önce 2 yazacağız burada. X yerine 2 yazarsak u sayısı ne olur? 3 kere 2 6, 2 çıkar 4 olur. Yani 2'nin yerine 4 yazacağız. Bir de x yerine 1 yazacağız dostlarım. 1 yazarsak da u ne olur? 3 çarpı 1 eksi 2'den 1 olur. Aşağısı değişmiyor. Sonra 9'u başa alalım. Karekök u yazalım. Dx yerine de du bölü 3 yazalım. Hatta du bölü 3'teki 3'ü de başa atalım. Böylece 3 tane integral 1'de 4 arasında karekök u. O da u üzeri 1 bölü 2 diye yazılırsa ve güzelce integral alırsak u üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 artı c tabii ki yazmayacağım çünkü sınırlarım 4'e 1. Sonra ne yapacağım? 3 bölü 2 ters çevirip 3 ile genişleteceğim. O da ne olur? 2 bölü 3. 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı karekök u küp. Çünkü u üzeri 3 bölü 2 karekök u küp demektir. Sınırlarım ne? 4'e 1. Şimdi bundan sonrası çok kolay. Neden? Şu 3'ler gidecek. Böylece sadece 2 kalacak. Hemen yazalım şuraya üst tarafa 2 çarpı. U yerine 4 yazacağız. Kök 64 olacak. Eksi bir de kök 1 olacak. Çünkü bir de 1 yazacağım. Yani 2 çarpı kök 64 8, 8 eksi 1. 8 eksi 1 7. 2 ile çarparsak doğru cevabım Ceyhan 14 olacaktır. 6. sorudayız. Önce bir bana verilen integrali bir düzenleyeyim arkadaşlar. 1 ile 3 arasında d x küp artı 1, x küp artı 1'in diferansiyelidir. Yani türevi çarpı dx demektir. Sonra ne diyeceğiz? 3x kare hangi fonksiyonun türevi? Yine u küp yazacağız. Yani cevap yine u küp. Özür dilerim, u değil tabii ki. X küp olacak. Çünkü x küpün türevi 3x karedir. Sınırlarım ne? 3 ve 1. Önce 3 yazacağım. 3'ün 3. kuvveti. Sonra 1 yazacağım. 1'in 3. kuvveti. Cevabım da 27 eksi 1'den 26 olacak.
İsterseniz böyle pratik de yapabilirsiniz. Zaten d var, integral var. Birbirini götürüp direkt x kare artı 1, x küp artı 1 de diyebilirsiniz. Ama şimdi x küp artı 1 dersek de sonucun değişmeyeceğini farkındasınız değil mi arkadaşlar? Hocam ama siz buraya x küp dediniz. Diyeyim. X küp artı 1 desem de o 3 yazdığımızda da 3'ün 3. kuvveti artı 1 olacak. 1 yazdığımızda da 1'in 3. kuvveti artı 1 olacak. Çıkardığımızda o birler gidecek zaten arkadaşlar. O yüzden hiç fark etmez. Ama bence hiç böyle pratik şeylere çok inanmayın. Yani dx küp demek zaten x küpün türevi demektir. O da 3x kare. 3x kare hangi fonksiyon türevidir? X küpün türevidir. Böylece integralinin sonucunu yazıp ondan sonra belirli integrali çevirebilirsiniz. Cevabımız 26 Adana oluyor. 7. sorudayız. 3x kare eksi 4x ifadesi var. Ne yapalım? 3, yine direkt integral alalım. 3x küp bölü 3 eksi 4x kare bölü 2. Düzenleyelim. 3'ler gider. X küp eksi 2x kare. Sınırlarım ne? 3'e 0. 0 yazmamın bir anlamı yok. İçerisi 0 olacak çünkü. Direkt 3 yazalım. Soruyu bitirelim. 3'ün 3. kuvveti eksi 2 çarpı 3'ün karesi. 27 eksi 18. Doğru cevabım 9 Edirne olacaktır. 8. sorudayız. Yine ne yapalım? Bakalım, değişken değiştirme yapalım. X eksi 3'e kısaca u diyelim. Hatta hiç değişken değiştirme yapmayalım. Ne dersiniz? Ben size önceki testlerde bunun pratiğini göstermiştim. Bakın burayı u'ymuş gibi düşünün. Sanki u'nun karesini alıyoruz. İntegral aldığımızda u küp bölü 3 yazmıyor muyuz? Yazıyoruz. U küp bölü 3 yazmayacağız. X eksi 3 üzeri 3 bölü 3 yazacağız. Yani burası u'ymuş gibi düşünün. U karenin integrali u küp bölü 3 değil midir arkadaşlarım? Direkt x eksi 3 üzeri 3 bölü 3 diye de yazabilirsiniz. Nedeni ne? İçerinin türevi 1 olursa böyle direkt x eksi 3 otomatik olarak yazabilirsiniz. Tamam? Bunun ayrıntısını önceki videolarda anlattım arkadaşlar sizlere. Eğer içerisi 2x eksi 3 olsaydı bu sefer de 2x eksi 3'ün 3. kuvveti bölü 3 bölü 2 diyecektim. Bu 2 nereden geldi? İçinin türevinden geldi. Tamam mı arkadaşlar? Bu ifadenin pratiğidir. Ama burada Allah razı olsun x eksi 3 demiş. X eksi 3'te herhangi bir sıkıntı yok. Türevi 1 olduğu için direkt x eksi 3'ün 3. kuvveti bölü 3 diyebilirsiniz pratik olarak. Başta da 2 vardı, onu unutmayalım. Yani cevabımız 2 bölü 3 x eksi 3'ün 3. kuvveti. Sınırlarım ne? 6'ya 3. Önce 6 yazacağım, sonra 3 yazacağım. Bu 2 bölü 3'ü en son çarpabilirsiniz arkadaşlar. O 2 bölü 3 kenarda dursun, tamam.
Önce bir 6 yazalım. Hatta şöyle yapalım. 2 bölü 3 köşeli parantez güzel yazalım. 6 yazalım. 6 eksi 3'ün 3. kuvveti eksi bir de 3 yazalım. 3 eksi 3'ün 3. kuvveti. 2 bölü 3 çarpı 6 eksi 3'ün 3. kuvveti 27. Şuradan 0 geliyor. 27 ile 3 sadeleşir 9. 2 ile çarptık. Doğru cevabımız 18 Adana olacaktır. 9. sorudayız. Elimizde mutlak değerli bir ifade var arkadaşlar. Mutlak değerli ifadenin içini 0 yapan sayımız yani kritik noktamız 0. Şimdi kritik noktamızın 0 olmasının sebebi nedir arkadaşlarım? Şöyle bir mutlak değer x fonksiyonu düşünün. Kritik noktamız 0. X sıfırdan küçük ise mutlak x yerine eksi x yazacağız. X sıfırdan büyük veya eşit ise direkt mutlak x yerine x yazacağız. Dolayısıyla sınırlarım eksi 2 ve 4 arasında olduğu için ve bu aralıkta 0 olduğu için kritik noktamız bu aralığın içinde ise eğer verilen integrali parçalamanızı rica ediyorum. Parçalamanız gerekiyor zaten. Tamam. Nasıl parçalayacağız hocam? Aynen şöyle bakın. Önce diyeceğiz ki kardeşim eksi 2'den 0'a gidelim. Eksi 2 ile 0 arasındaki x'ler negatif olduğu için mutlak x eksi x'e eşittir. Sonra 0'dan da 4'e gidelim. 0 ile 4 arasında da x sayıları pozitif olduğu için mutlak x yerine x yazabiliriz. Eksi x'in integrali eksi x kare bölü 2'dir. 0 ile eksi 2 yazacağız. X'in integrali de x kare bölü 2'dir. Sınırları 4'e 0 olacak. Bakın bu toplamı bulduğumuzda zaten cevabı bulmuş olacağız. Hadi bakalım. Şimdi bu toplamı da güzelce yazalım. Önce ne yapalım? 0 yazalım. 0'ın karesi 0 bölü 2'den 0. Eksi bu formülden gelen eksi eksi 2 yazacağız. X yerine eksi 2 yazarsam şöyle köşeli parantez yazın. Eksi eksi 2'nin karesi bölü 2 gelecektir. Artı şimdi 4 yazacağız. 4'ün karesi bölü 2 eksi 0 yazınca zaten oradan da 0 gelecek. Şimdi önce şurayı bir güzelce işlem hatası yapmadan yapmaya çalışalım. Şimdi şuradaki 2 eksi yan yana gelince artı olacak. Eksi 2'nin karesi 4, 2'ye böl. Yani sol taraf 2. Sağ tarafta 4'ün karesi 16 bölü 2'den 8 gelecek. Doğru cevabımız Ceyhan 10 olacaktır. Evet arkadaşlarım 10. sorudayız. Verilen integralin değeri kaçtır diyor. Bu soruyu farklı bir yöntemden çözmek istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle mutlak değer x'in grafiğini çizelim. Mutlak değer x'in grafiği ne yapar? Böyle 45 derecelik açıyla gelir, sonra geri gider değil mi? Şöyle gelir, bu şekilde gider. Bu mutlak değer x'in grafiğidir. Mutlak değer x eksi 2 grafiği mutlak değer x grafiğinin 2 birim sağa ötelenmiş halidir. Yani şöyle gelecek ve şöyle gidecek. Kritik noktamız kaç? 2. Tamam dostlarım.
Şimdi mutlak değer x eksi 2'nin grafiğini çizdiysem ben eğer nasıl çizildiğini anladınız değil mi? O yüzden siliyorum arkadaşlar ve ben bu grafiği baştan çiziyorum. Diyorum ki mutlak değer x eksi 2'nin grafiği şöyle geleceksin, şöyle gideceksin. Kaçtan geçecek? 2'den geçecek. Şimdi tabii ki bu grafiği niye çizdiniz hocam derseniz size pratik bir yol göstereceğim. Şimdi benden istediği şey 0 ile 8 arası. Bakın 0 burası zaten. 8 sayısı da şurada bir sayı artık neredeyse. Tabii ki tam şurada. Peki 8'in karşılığı ne? Tabii ki 8'in karşılığı nedir? 6'dır. Çünkü x'e 8 yazarsak bakın 6'yı verir. Mutlak değer x eksi 2 fonksiyonu. Burası 6 birim olacak. Şimdi integral almak, belirli integral almak aslında alan yapmaktır. Yani mutlak değer x eksi 2 fonksiyonunun 0 ile 8 arasında kalan alanı istiyor aslında size. Yani buradaki 0 ile 2 arasındaki şu küçük üçgen alanı bir de şuradaki üçgenin alanını istiyor aslında size. Siz normalde bunu parçalayarak da yapabilirsiniz. Ama böyle alan yardımıyla da çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Buranın alanı zaten 0 kime gider? 2'ye gider. 2 çarpı 2 bölü 2'den buranın alanı 2. Şurası 6 birim. 6 çarpı 6 36 bölü 2'den şurası 18. Toplam alan 20'ye gider deyip integralin sonucuna direkt 20 diyebilirsiniz. Evet dostlarım, 11. sorudayız. Verilen integralin değeri kaçtır? Şimdi normalde biz ne yaparız? X kare eksi 1'i çizelim. Şimdi normalde x kare parabolü bakın aynen şöyle çizilir. Ama biz ne yapacağız? Bunu bir birim aşağıya öteleyeceğiz. O zaman x kare eksi 1 parabolü nasıl çizilir? Bakın şöyle gelir, şöyle gider. Yalnız bunun mutlağını alacağız. Burası burada eksi 1, buralar eksi 1 ve 1. Çünkü x kare eksi 1'i sıfıra eşitlediğimizde iki tane kök gelir. Birisi 1, diğeri eksi 1. Şimdi tabii ki ben böyle çizmeyeceğim. Çünkü bunun mutlağını alacağımız için bakın ne yapacağız? Eksi 1'den önceki sayılar için herhangi bir sıkıntı, 1'in sağındaki sayılar için herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar zaten pozitif. X eksenin altında kalanın simetrisini alacağım. Bakın yeşille çizdiğim işte x kare eksi 1'in mutlağı olacak. Tamam. Aşağı tarafın simetrisini alacağız. Simetrisini almak demek eksiyle çarpmak demektir. Bakın mesela şurası x kare eksi 1'dir. Ama şurası arkadaşlar 1 eksi x karedir. Ne yaptım? X kare eksi 1'i eksiyle çarptım. Böylece onu artı yaptım. Mantık ne? Mantık tamamen şu. Normalde eksi 1 ile 1 arasındaki tüm sayıların görüntüleri negatiftir. Biz ne yapıyoruz? Onları pozitif yapıyoruz. Yukarı alıyoruz. Yukarı almak demek eksiyle çarpmak demek. Yani böylece pozitif yapmak demektir. X kare eksi 1'i pozitif yapınca 1 eksi x kare olmuş olur. Bu şekilde yorum yapabiliyoruz. Tamam dostlarım? Şimdi bu yorum bize şöyle bir şey katacak. Bakın eksi 1 ile 1 arasında bu fonksiyon şurası a ise burası da a olur. Yani x kare eksi 1'in mutlağı nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur.
Şimdi eksi 1 ile 1 arasındaki x kare eksi 1'in alanını istiyorsak aslında adam bana neyi istiyor? İşte 2a'yı istiyor diye yorum yapabiliyoruz. Şimdi başka ne yorumlar yapabiliyoruz? Diyoruz ki kardeşim eksi 1 ile 1 arasında bulacaksan 0 ile 1 arasındaki şu a'yı bul. Sonra git 2 ile çarp da diyebiliyoruz. Yani bu integrali yazmak yerine 2 tane 0 ile 1 arasında yazıyoruz integralimizi. Sonra 2 ile çarpıyoruz değil mi? Çünkü 2 tane a var diye yorum yapabiliyoruz. Hadi yapalım. Şimdi tabii ki ben buraya artık x kare eksi 1'dir. 1 eksi x kare yazacağım. Çünkü 0 ile 1 arasında bu fonksiyonun bakın integrali 1 eksi x kare ile hesaplanabilir. Çünkü yukarı aldık onu zaten. 0 ile 1 arasındaki şu aşağıdaki parçayı biz ne yaptık arkadaşlar? Eksiyle çarparak yukarı aldık. 1 eksi x kare dx yazmam gerekiyor. Hadi bakalım, çok kolay. Gerisi çünkü 1'in integrali x, x karenin integrali x küp bölü 3, sınırlarım ne? 1'e 0. Bakın 2 saat eksi 1'e 0, eksi 1'den 1'e gitmedim. Yani bir 1 bir de eksi 1 yazabilirdim ama sonra çıkaracağım. Yani ne gereği var? Direkt 0 ile 1 arasında alayım, 2 ile çarpayım. Tamam. Yani cevap 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3. 2 çarpı 2 bölü 3 cevabım 4 bölü 3 Denizli olacaktır. Evet dostlarım, 12. sorudayız. Verilen integralin ifadenin değeri kaçtır diyor. Verilen ifade integral değil yalnız. Şimdi bakın ne yapıyoruz? Ben burada bir integral alıyorum. Belirli integral değil mi? Bu belirli integralin sonucu ne çıkacak? Bir sayı çıkacak değil mi? Şurası bakın sarıyla boyadığım yer bir nedir? Sayıdır. Şimdi bu sayının daha sonra neyini alıyorum? Türevini alıyorum. Sayıların türevi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O yüzden integralin değeri de sıfırdır diyeceğim. Evet dostlarım, 13. sorudayız. İntegralimizin değeri kaçtır? Sınırlarımız var. Fonksiyonumuz parçalı bir fonksiyon. Parçalı fonksiyonun integralinde neye dikkat ediyoruz? Kritik noktaya dikkat ediyoruz. Kritik noktamız 1. Başka neye dikkat ediyoruz? Sınırların arasında kritik noktanın varlığına dikkat ediyoruz. Şimdi dolayısıyla eksi 1 ile 3 arasında bir sayısı var mı? Var. Kritik noktam var. O yüzden bunu parçalarken önce ne diyoruz? Eksi 1'den 1'e yani kritik noktaya, sonra da 1'den 3'e doğru parçalayacağım diye kendimi düşünüyorum. Diyorum ki Alper eksi 1 ile 1 arasında yani 1'den küçük değerlerde bu fonksiyon fx fonksiyonu neymiş? 2x eksi eksi 2x artı 6'ymış. Yani buraya eksi 2x artı 6 yazıyorum.
Sonra 1 ile 3 arasında yani birden büyük değerlerde de 2x artı 2 var. Buraya da 2x artı 2 dx yazıyorum. Böylece fonksiyon farklı aralıklarda farklı görüntülere sahip olduğu için integrali de farklı olacak. Tamam. Şimdi bundan sonrası çok kolay. Eksi 2x kimin türevi eksi 2x'tir? Eksi x karenin. 6 kimin türevidir? 6x'in. Sınırlarım ne? 1'e eksi 1. Sonra artı diyeceğim. Sağ tarafta 2x var. O da x kare artı 2x'in türevidir. 2x artı 2 sınırlarım ne? 3'e 1. Sonra ne yapacağım? Önce 1 yazacağım. Ne olur? Eksi 1 artı 6. Eksi. Sonra eksi 1 yazacağım. Ne olacaktır? Eksi 1 yazınca da yine eksi 1 ama bu sefer eksi 6 olacak. Burası 5. Burası eksi 7. Tabii ki eksi eksi 7. Burası 12 yaptı. Sağ tarafı hesaplayalım. Önce 3 yazalım. 3'ün karesi artı 6. Eksi. Sonra 1 yazalım. 1'in karesi artı 2. 3'ün karesi 9 artı 6'dan 15. Burası 3. 15 eksi 3. 12 de burası oldu. Topladım. 12, 12, 24. Böylece cevabım Ceyhan oldu. Evet arkadaşlar, 14. ve son sorudayız. Yine elimde parçalı bir fonksiyon var. Sınırlarım eksi 1, 1. Yani iki tane kritik noktam var. İki tane kritik noktam var. Bu iki kritik noktada ne yazık ki eksi 3 ile 5 arasında. <laughs> Ne yazık ki dememin sebebi uğraşacağız biraz arkadaşlar. Yani şunu yapacağız. Önce eksi 3'ten eksi 1'e gideceğiz. Sonra eksi 1'den 1'e gideceğiz. Diğer kritik noktaya. Sonra 1'den de 5'e gideceğiz arkadaşlar. Şimdi eksi 3 ile eksi 1 arası şuraya denk geliyor bakın. Onun yerine eksi x dx yazacağız. Peki 1 ile eksi 1 arası nereye denk geliyor? Bakın buraya. Onun yerine 1 yazacağız. 1 dx çünkü öyleymiş. 1'den büyük değerlerde x yazacağız. Böylece buraya da x dx yazacağız. Gerçi çok uğraşmayacakmışız ya. Zaten eksi x demek eksi x kare bölü 2 demektir. İntegral düşünürsek sınırlarım eksi 1'e eksi 3. Sonra 1 kimin türevi 1'dir? X'in. Hemen şuraya x yazacağız. Sınırlarım 1'e eksi 1. Sonra ne yazacağız? Yine x var. X kare bölü 2. Sınırlarım kaç? 5'e 1. Tabii ki sınırları yazacağız. Önce eksi 1 yazalım. Burası ne olur? Eksi 1 bölü 2. Değil mi? X yerine eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi artı 1. Önünde eksi var. Eksi 1 bölü 2 eksi. Eksi 3 yazarsak da ne olacaktır? Eksi 9 bölü 2 olacaktır. Bakın sol tarafı yaptım. Eksi 1 bölü 2 artı 9 bölü 2. 8 bölü 2'den sol taraf 4. Ortayı yapalım.
Önce 1 yazalım. 1 eksi, sonra eksi 1 yazalım. 1 eksi eksi 1'den burası zaten 2 yapacaktır. 5 yazalım. 25 bölü 2. 1 yazalım. Eksi 1 bölü 2. 24, pardon, eksi 1 bölü 2 yazacağım. 24 bölü 2'den burası da 12 olacaktır. Yani cevap 4 artı 12 artı 2. 6 artı 12 18 Adana olacaktır. Evet dostlarım, testimiz burada sona erdi. Abone olmayı ve destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.